Soğuk sabahtan hepinize merhabalar. Dışarısı çok soğuk. Sabah saat yedi. Hakan buraya bir saat koyarsan. Hakan Bey'in üzerine bir video çekiyoruz. Hakan sabah ne, ne yaptığını anlat diye. Şimdi okula gidiyorum açıkçası. Ee, okulda ne yaptığımı gösterebilirsem göstermeye çalışacağım. Nasıl video olur? İnşallah güzel video olur. Ee, üniversiteye gidiyoruz. Üniversitenin ne yaptığımı. Bugün, bugün ders yok. Finallere çalışmaya gidiyoruz. Tek başıma <laughs> finaller çalışmaksak sıkıntı. Yani sayısal olunca bizim dersler inşallah sıkıcı geçmez video. Evet Hakan, geçiyoruz videoya.
Oh no, that is what they all say when they
Evet, otobüsü bekliyoruz. İnşallah gelirse, gelmezse donacağız. Dumanlar çıkıyor. Evet, bir beyin alırsak. Sabah sabah okula gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Hakan'dan da böyle bir video bekliyoruz. Sabahın köründe çıksın yola. <laughs> Soğukta. İnşallah. Dona dona geçsin dışarıda. Evet arkadaşlar, geldim üniversiteye. Üniversiteye. Şu an kütüphaneye doğru gidiyorum. <laughs> Büyük ihtimalle çoğunlukla kimse olmuyor kütüphane sabahları. Yani bu saatte tabii. Saat kaç? Ee, saat sekiz kırk. sekiz kırk. Bakalım kütüphaneyi biz açalım. <laughs> Biz açmaya gidiyoruz. Yani üniversite, üniversite Bilecik'te okunur mu? Tartışılır. Tartışılır aynen. Ee, pek tavsiye etmem. Ama yakınsan, burada oturuyorsan okunur. Ama uzak şehirden gelinmez yani. Biraz şey olur. Başka şehirler varken, Eskişehir varken buraya gelmek olmaz. <laughs> İşte geçelim. Bir daha ne zaman görüşürüz bilmiyorum da yemekte görüşebiliriz. Bir etrafı çekeyim. Evet, şimdi e, öğlen yemeğine doğru gidiyorum. Görüntü nasıl? İyi sanırım ama bilmiyorum. Tam kaldıramıyorum kolumu. <clears throat> Şimdi yemek nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Ee, yani çoğunlukla kötü oluyor ama bakacağız yemeğe göre. Yemeğe göre ne ya? <laughs> Yemeğin lezzetine göre yani daha doğrusu. Ona göre yorumlarımı yapacağım. Bakalım. Fotoğrafını da çekerim. Video çek- çekmem biraz sıkıntı olur ama bir fotoğraf çekip sonra yorumlarım. Geçelim.
Evet, yemeğimizi yiyip geldik ama Hakan'sız yedik. Neyse, uzatmayacağım. Yemekler güzel miydi? Güzeldi. Ee, idare eder yani daha doğrusu. Bazen güzel, bazen kötü oluyor. Tabii bu fiyata göre ve işçiliğe göre değişiyor. Yenir mi? Yenir yani. Öğrenciler için yeniyor. Bu şekilde. Resmini görürsünüz zaten siz de nasıl oluyor. Sizin üniversiteler, üniversitelerin yemekleri nasıl? Yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Hakan Bey siz de yorumlarda belirtin. Yemekleriniz nasıl? Güzel mi? Geçelim. Evet, eee, video buraya kadar sanırım. Başka anlatacak bir şey var mı? Yok mu? Bilmiyorum. Yani evet, kötü oldu ama video aynen. Anlatacak pek bir şey bulamıyorum o yüzden. Yani Hakan olsa belki farklı şekillerde şey olabilir. Gökyüzü bayağı güzel pembe gözüküyorsa eğer diyecektim. Pek gözükmüyor sanırım. Ha, üniversite yani pek benim şeyim yok yani öyle. Çekecek yani burada çekecek bir şey olmadığı için Hakan çeksin yeniden ve Hakan'ın videoları daha güzel olur. Gökyüzü de çok mükemmel yani. Mükemmel bir görüntüsü var gözüküyorsa. Oha. Mükemmel. Gökyüzü mükemmel ya cidden. Güzel video. <laughs> Tam fotoğraflık. Yani şimdi otobüse gidiyorum. Otop şimdi dolmuşa binip otobüse doğru gideceğim. Otogara yani daha doğrusu. Yani video böyle oldu. Ne kadar iyi ne kadar kötü. Yani kötü oldu. Orası çok amatörce oldu. Orasını biliyorum. İşte bir de tek kişi olunca kötü oluyor. Hakan olsa yanımda daha güzel videolar çıkar mı? Çıkar. Bu çok amatör ve bayağı basit oldu yani. Şu anlık kapatıyorum ben. Ee, videoyu dolmuşa bineceğiz. Gökyüzüyle kapatalım videoyu. Ha, evet. Videonun devamı bu. Aşağı doğru ilerliyor. Aşağıda, aşağısı otogar. Aşağısı otogar. Yani küçücük şehir. Buraya gelmeyi pek düşünmeyin. Ben düşünmezdim. Yani bu kadar.
Evet, videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere İnşallah tabii. Bu video kötü oldu. Ben de farkındayım. Çünkü eğlenceli bir şey olmadı yani. Ha, Bilecik'i gezsek Hakan'la beraber olabilir. O zaman eğlenceli olur ama bu çok standart oldu. Çok basit oldu. O yüzden e, kötü oldu. Kamerayı da nereye tutuyorsam kusura bakmayın. Kameraya bakmadığım için kötü yani oluyor. Neyse, görüşürüz. İyi akşamlar herkese.